Gel. Gel gel. Burada şey var. Başka şehirlerden ablalar, teyzeler mamalar yolluyorlar. Olabildiğince. Koş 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 koş. Koş gel gel. Gecit gel. Gel gel oğlum. Gel gel. Hadi. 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 Gel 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 gel. Koş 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 koş. Kalk gel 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 gel. Koş kızım. Koş koş kızım koş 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 koş. Koş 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 koş.
Kendilerini yalnız hissediyorlar. Yalnızlık bu her canlı için dünyadaki en kötü şeydir. Ve bir sene önce adımı buraya attığımdan beri buradayım ve her gün gözümün içine bakıyorlar. Her gün buraya geliyorum, su getiriyorum, su içecekleri hiçbir yer yok. Mama bulmaya çalışıyorum, onlarla zaman geçiriyorum, hastaları tedavi ettirmeye çalışıyorum. Kış geliyor, kulübe yapmaya çalışıyorum ve bir senedir bir fiil buradayım ve bu mücadelenin içindeyim.
Taşımak zorundayım. Susuzluk çok kötü bir şey çünkü. Gel, gel kızım gel. Gel kızım gel. Gel.
Bu çok övünecek bir şey de değil aslında. Yani zaten yapmam gereken şeyi de yapıyorum. Bu yapmam gereken şeyi yapıyorum. Ben insanım ve buraya geldiğimde onlarla birlikte göz göze geldim ve geriye dönemezdim, bırakamazdım.